Seni hemen oğlun Kasım'a vermişim.
Salih bu ne böyle?
Akraba olmayan evlenebileceğiniz adaylar yazın.
Hayır onu anladım da benim karşımda niye Melike yazıyor?
Çünkü Melike'den başka akraban olmayan yok.
Seyhan'ın nenesiyle benim bibim teyze kızıymış. Biz akraba sayılmayız ki.
Melike'nin adı sana çıktığında hiçbir şey demedin, onu diyor.
Ulan lafını büyüt. İndir lan elini.
İnşallah biri birini vurur da kızlardan biri boşa düşer.
Sen yapmışsın.
Ben senin için yaptım. Seni başkasına vermesinler diye.
Herkes mutsuz. Bunca acının ortasında ben nasıl seninle mutlu olurum? Olamam. Olamayız. Artık olamayız.